Şu anda son dakikada yine dediğim gibi okulumuzda çok sevdiğimiz hocamızla birlikte olacağız. Yayına katılmasını bekliyorum. Az önce Burhanettin hocamı gördüğümüz için çok çok mutlu oldum. Kendisine ben de selamlarımı gönderiyorum. Harika bir gün geçirdik. Muhteşemdi. Saat 12'de başladık. Şu ana kadar sürdürüyoruz. Güzel bir gündü. Şu anda şu halimizi neye benzettim biliyor musunuz? Böyle hani düğün sahibi olur. Düğünün sonunda herkes bir dağılır ya, rahatlar, böyle üst baş değişir. O halde gibiyiz. Şimdi ben hocamıza daveti gönderdim. Cevap vermesini bekliyorum. Umarım Osman Başkan kim olduğunu söylemedi ama <laughs> ben bilmiyormuş gibi sürpriz, hala sürpriz olarak duruyorum. Evet. Hocam saygılar.
Merhabalar, hayırdır? <laughs>
<laughs> Osman olarak karşınızda değilim ama Hatice olarak beni kabul edin.
Ne demek kabul etmek ya? Öyle şey mi olur?
İyi akşamlar, sağ olun.
Herhalde. İyi akşamlar olsun. Ne yapıyorsunuz? Bayağı maşallah performans iyi yani.
Diyorsun.
Saatlerdir yayındayız görüyorum.
<laughs> Bir gün böyle olsun. Bir gün böyle olsun.
Hadi bakalım. İyi olsun. Bugün cumartesi pilav dağıtıldı. Bugün pilav günü mü?
Evet.
Bugün mü olmuş?
Bugün oldu, evet. Bugün olması gerekiyordu.
Bütün camiamıza hayırlı olsun. İnşallah bir dahaki pilav gününde bahçemizde yaparız.
İnşallah. Sağlıklı olalım hepimiz, orada buluşalım sabahtan.
İnşallah kızım, inşallah, inşallah.
Hatta diyorum ki böyle sabahtan lokalde buluşalım, kahvaltıyla başlayıp bütün gün herkes ne muhabbet etmek istiyorsa sohbet edelim birbirimizle.
Yani bir senenin acısını çıkaralım diyorsun.
Çıkaralım yorulana kadar.
İnşallah, inşallah.
Şimdi hocam nasılsınız, iyi misiniz?
Heh. Vallahi yaramaz bir şey yok. İyi. Şimdilik saatimizde bir herhangi bir ufak tefek yaşlılık emareleri oluyor ama o da artık herhalde.
Canım o da nazar boncuğu olsun azıcık.
70'e dayandık be kızım. 70'e yaklaştık.
Hocam siz bize lazımsınız çünkü sizin deneyimlerinizi bize aktaracak zaman lazım.
Allah İnşallah daha görüşmelerimiz sağlıklı, sıhhatli uzun zaman devam eder.
İnşallah, inşallah. Sizi görmek çok güzel. Ben neyse ben onu sonra göstereyim. Ben de onun sürprizini yapayım. Şimdi biraz teşekküre geçeyim. Şimdi Osman Başkan'la tabii siz böyle çok faaliyetlerde bulundunuz oradaki dernek içerisinde.
Heh.
Sizin pilav ve aşureyi dağıtmak için epey bir desteğiniz olduğu için öncelikle size de teşekkür etmek istiyoruz.
Heh. Yok.
O bölgeyi dağıtır beraber oldu.
Heh.
Ha, iyi oldu.
Evet, aynen öyle.
İyi oldu. Ben tanıyorum evde zaten. Hem de güzel oldu. Eski hocalarımıza bak. Merve Hanım'ı gittik gördük yerinde.
Evet,
Muhammed da götürdük şakalarla.
evet.
Oradaki komşulara bile pilav verdik yani.
Gufran Hoca'ya götürmüşsünüz sanırım.
Gufran Hoca'ya götürdük. Evde bulamadık ama babası ta 89'da Gufran Hanım'ı beraber gelmiştiler okula. Başta okula o başlattı. İlk görev yeriydi Gufran Hanım bizde.
Evet,
Ha orada babasını ben oradan hatırlıyorum. 89'da babasıyla birlikte gelmişti. Pertevniyal'e.
evet, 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 evet. Zaten sizi tanımayan yok herhalde de.
Babasıyla da konuşma şansımız oldu, iyi oldu yani.
Evet, harika. İnşallah seneye dediğimiz gibi yine orada birlikte olalım. Siz kütüphanede devam ediyor musunuz peki? Edecek misiniz yine?
Ben oradayım. Ben ölene kadar oradayım. Hatta Valide Sultan caminin içindeki mezarlıktan da yer aldım kızım.
<laughs>
Oradan da <laughs> kütüphaneden bir de gizli geçit açtım mezarlığa.
Hiç güle. Hı.
Öyle çok kolay. Ölürsem de gidip orada yatacağım herhalde.
Allah gecinden versin de <laughs> yapacak bir şey yok. Hocam şimdi sizi bulmuşken birazcık bu o güzel öğrencilik öğrencilerle olan anılarınızdan bir iki tane aklınıza getirir misiniz bize anlatmak için?
Vallahi öğrencilerle bir o sohbette, muhabbette, bu söyleşide kaç tane anı anlatmıştım ama o kadar bir anılarımızı derleyip toplamayı düşünüyorum ben.
Gene anlatın.
Pertevniyal 30 senenin şeyini inşallah anlatacağız.
<laughs> Amin.
İlginç anlarını.
Amin.
Şeyi anlatmıştım da geçen yine pilav dağıtırken çocuklarla birlikte giderken şeyi de bizim eski bir Murat diye bir öğrencimiz vardı. Bizim Hayati Bey'e bir numara çekmişti de onu anlatmıştım.
Hı.
Eskiden öğrenciler, öğretmenler bayağı biz şeydik böyle sıkı fıkı arada bir şakalarla sürprizler yapardık. Bizim baş muavinimiz vardı Hayati Bey, kulakları dinliyorsa selamlar bütün dinleyenlere tabii.
Hayati Bey.
Ona bir gün geldiler, biz idareciydik o zaman, bayağı kalabalıktık. Hocam dediler sana bir paket var şeyde Esenler garajda.
Hı.
Hayati giyindi, bindi arabasına doğru garajlara. Paket doğru. Fakat o kutuların içinde kutu kutu içinde kutu kutu içinde en az 10 tane kutu var. Hepsi de boş. <laughs>
<laughs>
Eve getirdikten sonra Hayati Bey açıyor bakıyor kutular hep boş. Sonra şaka yapan çocuklarla birlikte bayağı gülmüştük, muhabbet etmiştik öyle.
Hocam birazcık görüntüyü, kadrajı tam ortalayabilir misiniz diyor bizim sevgili organizatörümüz. Evet.
Nasıl? Öyle mi?
Medyadan sorumlu Aydan diyor ki, Aydan arkadaşımız, hocamızın tam görelim. Heh, şimdi güzel oldu.
Şimdi görebiliyor musunuz?
Şimdi çok iyi görüyoruz.
Tamam.
Şimdi tabii Osman Başkanlığında inanılmaz yaratıcı düşüncelerle bir takım gelişmeler yapıldı.
Bayağı gerçekten
Nasıl buluyorsunuz dernek çalışmalarını?
bayağı gerçekten ben diyorum ya maşallah diyeyim. Bitmez tükenmez bir performans. Her gün yeni bir şeyler, ilginç bir şeyler. Bayağı bir ne bileyim bir hız kazandı dernek çalışmalar.
Çok.
Sadece pilavdan pilavı beklemiyoruz maşallah.
Çok.
Hemen hemen haftada, bütün hafta boyunca normal profesyonel yayınlar gibi, çalışmalar gibi bir havaya girdik.
<laughs>
İnşallah. İnşallah sayı çoğalır, destek olanlar çoğalır da bu işler daha da uzar, kalite olur, daha da inşallah.
Aa, evet. Gönül tabii tabii. Her meslekten insan geldiği arkadaşımız gelirse zenginleşiriz.
Tabii tabii.
Şimdi şeyi sorayım ben size. Sizin bir tane anınız vardı. Onu ne olur tekrar anlatın. Çok güldüm dinlerken o zaman. Hani size bir tane öğrenci kılıklı biri geliyor da işte bana <laughs> sizi <laughs> dolandırıyor.
Hangi? Ha şey güzel, güzel. Güzel. Sorma şey o gün şey günü enler vardı ya, biz bir enler yapıyorduk hani.
Evet, evet, evet.
Enler haftasında işte en başarılı sanatçı, en başarılı iş adamı, en başarılı futbol takımı, artık aklımıza gelen her türlü enler seçiliyordu.
Aynen.
Onlar çağrılıyordu. Hem güzel bir gece, müzikli bir gece yapılıyordu. Onların hediyeleri takdim ediliyordu. O zaman okulumuzda güvenlik falan yoktu. Biz idareci olduğumuz için girmeden çıkmadan gece çocukların güvenliğinden içerisinden de hep biz meşguldük. Ben de tabii kapıda bekliyorum. Dışarıda o Aksaray çevresinde kimseler içeri sızıp da çocukları rahatsız etmesin diye. Neyse ben orada beklerken baktım yaka paça açık. Pantolon, kot pantolon dizleri yırtık, eski. İki kişi geldi, dedim ne oluyor? Dedi, geldi şöyle hayırdır dedim. Giremezsiniz dedim. Burada şeyler var. Bak şey yapıyor. Davet olmadan tam bu adamı böyle ite kaka çıkarmaya çalışacakken çocuklar hocam ne yapıyorsunuz sen dedi. Dedim ne oldu oğlum ne var? Bu, her şeyi içeri alamayız ki dedim. Her tipteki insan içeri girmez ki dedim. Hocam dediler o Feridun Müzahit yapma ya.
Tabii <laughs> mahcup olduk ama özür falan diledik. İnşallah affetmiştir bizi adam.
<laughs> Bence güzel bir anı olmuş. Tabii canım okulun bir de bizim okulumuzun kapısı tam yol ağzında. Yani adımını atan
Durun da ben korkuyordum. Çocuklar içeri girecek, çocuklara rahatsızlık verirler diye ödümüz kopuyordu.
tabii
Kapıda bekçi gibi bekliyorduk. Ben de tanımadığım için hani o hafif fazla o müzikle ilgili, o tür müzikle ilgili ilgimiz olmadığı için tanıyamadan öyle bir hata yaptık yani.
tabii. Bizim bir görevlimiz vardı. Cafer miydi adı acaba?
O 50 yıl çalışan mı? Cafer amca var.
Ha, aynen.
O rahmet.
Bir kişi ona gelip işte şey diyor, ben buranın öğrencisiyim, işte para toplayacağım, bana 50 lira ver. Aslında dışarıdan yürüyen biriymiş, gelmiş onu kandırmış.
Ha. Ya o da ilginç bir şey tabii.
O nasıldı?
Ben onun koluna girmiş, ben odamda oturuyorum. Geldi, vay dedi, böyle şey pozu veriyor, tanıdık pozu veriyor.
Ha, ha.
Ben de inandım, Allah var ya dedim, eski mezunlardan biri herhalde. Ben de hiç bozuntuya vermeden ya ne haber, iyisin falan, işte eski günlerimiz falan.
Çaktırım.
Adam gelmiş orada bizim hizmetlilere, o zaman telefonlar falan, cep telefonları yeni çıkıyordu.
Hı hı.
İnandırmış çocukları. Herkesten 150 lira, 50 lira almış. Önden para almış ki 3-5 kuruş. Size telefon getireceğim diye. Aldı gitti öyle adam, gidiş o gidiş.
Yok. <laughs>
Cafer <laughs> koluna gelip gelince ben de inandım yani. Adam böyle bir numara çekti.
Siz bundan sonra şey yapın. Okul numaranı söyle falan kaydını alayım. Kaç mezunusun diye en azından şey hani
Şimdi çocuklar geliyor, kim hangi dönem mezun olmadığımız için. Tabii tanıdık yüz, biz de bozuntuya vermemek için bazen okuyan öğrenciye bile üniversite nasıl diye soruyoruz. <laughs> Mezun olan öğrenciye bile, mezun olan öğrenciye de hayırdır, niye dışarıdasın, dersin yok diye soruyoruz.
<laughs> ben okuyorum. <laughs>
<laughs> Karışıyor bazen.
Aynen hocam ya.
Uzun zaman kalıp simalar tanı şey olduğu için karıştırıyoruz.
Değişiyor. Değişiyor evet hocam değişiyor.
Evet, evet.
Güzel bir gün oldu. Siz ne dersiniz?
Vallahi diyorum ya, gerçekten tebrik etmek lazım. Her gün her gün her günden daha güzel oluyor. Bundan sonra inşallah güzel olur.
Organizasyon güzeldi.
İşte şu bir korona sıkıntısını da atlatmış olsaydık millet daha rahat, gönül rahatlığıyla çalışacak. Kaynaşma daha güzel olacak ama dur bak.
Bu da kaynaşmamız için süper bir şey fırsat oldu ama. Yani bundan daha iyi fırsat olamazdı.
Ha bu da tabii böyle bir şeylerin hazırlığını da şey sağladı galiba.
Evet.
Bu böyle bazı ufak tefek artıları da var ama inşallah gider boşver.
Evet. Vallahi hocam doğru inşallah gitsin ama hiç ufak tefek artısı yok yani.
Bence. Bence çok büyük artılar oldu.
<laughs>
<laughs> Sizinle görüştüm, daha ne olsun? <laughs> Köksal Hoca ile canlı yayında buluştuk, daha ne olsun?
Evet.
Bütün hocalarımızı gördük.
Birebir
Süperüstü. Görüştük.
iyi. Orada gelişmelerimiz var.
Var var, evet. Hocam çok iyi oldu sizle görüştüğümüz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. İnşallah herkese sağlık, sıhhat. Okulda buluşuruz inşallah.
İnşallah sizin nezdinizde bütün öğretmenlerimizin ellerinden öpüyoruz. Sizin aynı şekilde.
Çok teşekkürler ediyorum.
Sağlıklı, güzel günlerde buluşalım diyoruz.
İnşallah güzel akşamlar olsun. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Hadi selamlar.
Sağ olun. Haydi saygılar bizden de. Hoşça kalın.
Güle güle.
Esen kalın hocam. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Son dakika canlı yayınımızı yapmak bana kısmet oldu. Ne kadar mutluyum ve çok şanslıyım. İyi ki bu pilav, dijital pilav ve aşure gününü düşünmüşsünüz. Sayın Osman Başkanım, sayın arkadaşlarım, dernekte çalışan ve emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi ki varız, iyi ki birlikteyiz, iyi ki bir araya geldik. Bugün 12'den 7'ye 8'e kadar inanılmaz güzel vakit geçirdik. Birbirimizi dinledik. İyi ki birlikte olduk. Eğer bugünü iptal etseydik çok şey kaçırmış olurduk. Yüz yüze olmanın yanında çok büyük kazanımlarımız oldu. Ben ona inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda yüz yüze fiziken görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ediyorum herkese. Pertevniyal Lisesi'nden Yetişenler Derneği adına ve görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.